yirmi dört Kasım sosyal medyadan onların ölüm haberini aldık. Ama hiç inanamadım. Ondan sonra ölü gibiyim. Hiçbir şey hissetmiyorum. <laughs> Diyorum ki eğer babam olsaydı ya ki diğer kardeşlerim olsa olsalardı belki bir şey yapabilirler miydi diye düşünüyorum. Biz de bir şey yapamadık. Sonra da tüm dünyayı sesleniyorum. Müslümanlara sesleniyorum. Eğer siz insansanız, eğer sizde küçücük bir vicdan olsa, belki orada benim değil sizin de aileniz olabilirdi. Belki bu zulüme sessiz kalmamanızı, bizi ses vermenizi istiyorum. Tüm dünyayı sesleniyorum. Müslümanlara sesleniyorum. İnsan haklarını sesleniyorum. Doğu Türkistan'da zulüm var. Biliyor musunuz? Gözümü bile kapatıyorum, kapatamıyorum. Kapattığım zaman gözümü onlar geliyor. Bu nasıl bir insanlık? Nasıl bir insanlık?
Yeah. Oo. Yeah. Qanday qilib ichida bolalar bormidu? Vo, ma uyga tutishibdi. Vo, shu uyga tutishdi buni. Yeah. Yeah.
Dunxan Sichang Gosin shu, ash gosin kuyuvyotidi. Ha, keyindiki Tomarisning yangi solgan binosi, bitmagan bino, ashuni oldidagi ma gosin shu. Buning keyinida Nissan gongsi bor. Mana kuchab ma qavatdan kuyib a qavatga chiqdi. Ham tepaga chiqyotidi, bos basta chiqyotidi kuyib. Shofanning suyi kuch yetmayotgamdi, qanday gap bilgilmayotidi hozir bu ishni.
Tutchurashning mashinasi kirolmadi.